Rakibi A L G Spor'un maçta kurallara aykırı futbolcu oynattığını iddia eden Beşiktaş'ın başvurusuna T F F'den iki ay sonra yanıt geldi. on dört Ocak'ta oynanan Turkcell Kadınlar Süper Ligi maçında Beşiktaş deplasmanda A L G Spor ile karşılaştı. Batur Stadında oynanan karşılaşmada ev sahibi ekip siyah beyazlıları iki ila bir mağlup ederken karşılaşmanın ardından Beşiktaş'tan ilginç bir itiraz geldi. Rakibinin FIFA tarafından transfer yasaklı olmasına rağmen Tuğba Karataş isimli futbolcuyu transfer ettiğini ve kurallara aykırı bir şekilde oyuncuya lisans çıkarıldığını iddia eden Beşiktaş konuya ilişkin T F F'ye başvurdu. İki ay geçen başvurunun üzerinden T F F'den Beşiktaş'a skandal bir yanıt geldi. Olayın zaman aşımına uğradığını söyleyen T F F Beşiktaş'ın başvurusunu reddetti. Yaşananlara sosyal medya hesabından yaptıkları açıklama itiraz eden Beşiktaş olayı tahkim kuruluna götüreceklerini duyurdu. İşte Beşiktaş'ın açıklaması. FIFA tarafından dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yayımlanan kararla aralarında ligimizde mücadele eden A L G Spor'un da bulunduğu yaklaşık yirmi kulübe transfer yasağı getirilmiş ve bu karar Türkiye Futbol Federasyonu'na iletilmiştir. Transfer yasağına rağmen A L G Spor, on Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Tuğba Karataş'ı transfer etmiş, A L G Spor'a transfer yasağı gelmiş olmasına rağmen T F F Adana Bölge Müdürlüğü Tuğba Karataş'a lisans çıkarmıştır. on dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde A L G Spor ile oynadığımız maçta Tuğba Karataş görev almış ve durumun yetkililerimizce tespitinin ardından kulübümüzün başvurusu ivedilikle Türkiye Futbol Federasyonu'na iletilmiştir. A F D K cevaben, tam iki ay sonra on dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde konunun zaman aşımına uğradığını gerekçe göstererek başvurumuzu reddetmiştir. Türkiye Futbol Federasyonu'na soruyoruz. FIFA tarafından A L G Spor'a transfer yasağı gelmiş olmasına rağmen Tuğba Karataş'a hangi sebeple lisans verilmiştir? Türkiye'de kadın futbolunun sadece günlük başarılar için her türlü kuralsızlığa göz yumulduğu bir yasak savma yerine dönüştürülmesi sürecini hayret ve endişeyle izliyoruz. Kulübümüzün kadın futbolunda amatörlükten sıyrılıp, önce yarı profesyonel, ardından tam profesyonellik hedefini güttüğü, bu uğurda planlar yaptığı bir dönemde karşılaştığı skandal karşısında rahatsızlığını kamuoyu ile paylaşmayı bir görev olarak görüyoruz. Eğreti organizasyon, özensiz iletişim ve yetersiz bilgilendirmeyle kurumsallaşmanın imkansız olduğu tartışılmaz bir gerçektir. Böyle bir hukuksuzluk yaşanırken sporcuların organizasyona saygı duymasını nasıl beklersiniz? Daha da önemlisi FIFA nezdinde ülkenin düştüğü durumu izah edebilecek bir gerekçe üretebilir misiniz? Ülkede futbol tutkusuyla sahalarda ter döken tüm kadın sporculara yapılan bu özensiz ve yakışıksız durum nedeniyle kulüp olarak rahatsızlığımızı kadın futbolunun tüm paydaşlarının dikkatine sunarız. Söz konusu hukuka aykırı kararla ilgili olarak Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu'na başvuracağımızı kamuoyunun bilgisine sunarız.